Merhaba meraklı zihinler. Bugün evrenin en büyüleyici olaylarından biri olan ışık hızını keşfetmek için inanılmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Işığın gerçekte ne kadar hızlı hareket ettiğini ve bu evrensel sabitin evren anlayışımızı nasıl etkilediğini hiç merak ettiniz mi? Cevabı öğrenmek için doğru yerdesiniz. Öncelikle gerçekleri netleştirelim. Işık, boşlukta saniyede yaklaşık 299.792 kilometre gibi akıl almaz bir hızla hareket eder. Bunu bir perspektife oturtmak gerekirse, ışık hızında seyahat edebilseydiniz, dünyanın etrafını sadece bir saniyede yaklaşık 7,5 kez dönebilirdiniz. Şaşırtıcı değil mi? Peki, ışık hızı neden bu kadar önemli diye sorabilirsiniz. Işık hızı, fizik alanında, özellikle Einstein'ın görelilik teorisi gibi teorilerde temel bir unsurdur. Bu teoriye göre, nesneler ışık hızına yaklaştıkça, daha yavaş hızlarda hareket eden nesnelere göre, zaman onlar için yavaşlamaya başlar. Zaman genişlemesi olarak bilinen bu kavram, zamanı ve uzayı nasıl anladığımız üzerinde derin etkilere sahiptir. Dahası, ışık hızı, kozmik bir hız limiti görevi görür. Evrende hiçbir şey ışıktan daha hızlı hareket edemez. Bu sınır sadece teorik bir kavram değil, evrenin yapısını ve içindeki her şeyin davranış biçimini yöneten bir ilkedir. Şimdi, ışığın evren boyunca yolculuğundan bahsedelim. Gece yıldızlara baktığımızda, aslında geçmişe bakıyoruz. Uzak yıldızlardan gelen ışık bize ulaşmak için yıllar alır. Örneğin, bize en yakın yıldız olan Proxima Centauri'den gelen ışık, dünyaya ulaşmak için yaklaşık 4,24 yıl alır. Yani, Proxima Centauri'ye baktığınızda, aslında onu 4 yıldan daha uzun bir süre önceki haliyle görüyorsunuz. Son yıllarda bilim insanları, uzaydaki geniş mesafeleri ölçmek için ışık hızını kullanıyorlar. Bu ölçüme ışık yılı diyoruz. Işık yıllarını anlamak, astronomların evreni haritalamasına ve nasıl genişlediğini belirlemesine yardımcı olur. Bu, tamamen ışık hızına dayanan kozmik bir cetvel gibidir. Son olarak, ışık hızı sadece fizikte bir sabit değil, bizi evrenin en uzak noktalarına bağlayan bir köprüdür. Geçmişe bakmamızı, evrenin genişlemesini anlamamızı ve hatta zaman yolculuğu olasılıklarını keşfetmemizi sağlar. İşte karşınızda. Işık hızının neden sadece bir sayı değil, evren anlayışımızın temel bir yönü olduğuna dair kısa bir genel bakış. Umarım bu, merakınızı daha da artırır ve fiziğin büyüleyici dünyasını keşfetmeye devam edersiniz. Bir sonraki sefere kadar sorgulamaya ve merak etmeye devam edin.